Selamun aleyküm muhterem kardeşlerim. Hepimiz günümüzün ekonomik etkilerine kilitlendik. Haksız da sayılmayız. Çünkü işler büsbütün kötüye gitti. Halen daha da gidiyor. İşler artık sadece bir iktidarın değişmesiyle hallolacak aşamayı çoktan aştı, geçti. Edep, haya, din, İslam, iman, aile, eğitim, ticaret yapısı aynı istikamette büyük tahribat ile nasibini aldı. Bütün bu olumsuz durumların sebebi ayete, hadise ve tarihe iyi bakın, insanların azması, kudurması ve İslam donanımlı alimlerin ve İslam eksenli alimlerin dinlenmemesi, kafası, kalbi şeytana ve dış ülkelere bağlayan zevatların sözleri, yazıları, konuşmaları dinlenip yaşam tarzımızın Yahudi ve Hristiyan ahlakıyla ahlaklanıp Müslümanlıktan uzaklaştığımızdan dolayı başımıza bütün bu sorun sıkıntılar gelmektedir kardeşler. En önemli konulardan biri de toplumsal ahlakın çökmesidir. Bu toplumsal ahlakın çökmesine sebebiyet verenlerden bir tanesi de gazeteci İsmail Saymaz. Bu İsmail Saymaz konuşurken ispatı yok, delili yok, kaynağı yok, bilgisi yok, ilmi yok, ayet ilmi, hadis ilmi hiç yok, Müslümanlar hakkında atıp tutuyor. Ve geçmişte yapmış olduğu konuşmada Erzurum medresesinde çocuğun birine taciz yapılmış. Bunu sanki bütün medreselerde taciz vakası var diye çıkmış televizyonlarda medreseleri kötülüyor. Çocuklarınızı sakın bu medreselere göndermeyin diye bas bas bağırıyor. Ve bunu dinleyen anne babaların kafasını kalbini medreselere karşı soğutuyor. Çocuklarını medreseye göndermekten men ediyor. Çocuklar medreseye gitmediği zaman da normal okullara gittiği zaman çocuk ilk lisede sigaraya başlıyor. Affedersiniz zinaya, uyuşturucuya başlıyor. Ve şehvetperest uyuşturucu bağımlısı olup ortaya çıkıyorlar. Ve imansız, ateist bir gençliğin önünü açmış ve bu kişiyi dinleyerek, izleyerek siz de bu büyük yıkıma destek vermiş oluyorsunuz aslında. Şimdi size bir tane video izletmek istiyorum. Allahu Teala'nın ayeti kerimesine nasıl yok diyebilecek kadar cehaletini ortaya kendisi koyuyor bu İsmail Saymaz denen bu zevat. Videoyu izleyin, ondan sonra tekrar buradayız inşallah, konu devam edeceğiz.
Yani şu an Halil Konakçı bir kamu görevlisinin durması gereken çizgiyi aşmış durumda. Aşmış durumda. Onu vurgu, onu hatırlatayım. Diyanet İşleri Başkanı'nı hatırlatalım. Bu bir kamu görevlisi. Oturduğu, vaaz için oturduğu kürsü de Halil Konakçı'nın babasının tekkesi değil. Orası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir dairesi. Yani bir ibadet yeri ama Türkiye Türkiye Cumhuriyeti'nin uhdesinde bir yer. Orası babasının tekkesi değil. Her aklına geleni de söyleyemez orada. Şimdi e, yasal olarak ilgili mercilerin bunu bilmesi gerekir. İkincisi, bir din adamı Halil Konakçı herhalde dini diyaneti kendisi gibi inanmayan ya da kendisi gibi ibadetini yerine getirmeyenler laf sokma zannediyor. Din laf sokmadır kardeşim. Sen öyle mi belledin yani? Dini bir laf sokma mı zannettin?
Yahut ee, vaaz, vaaz adı altında e, saçmalamak, e, fetva adı altında zevzeklik yapmak mıdır bu? Yapabilir misiniz? Buna hürriyetiniz var mı sizin? İnsanın sokakta herhangi bir kahvanede diyemeyeceği sözleri, kullanamayacağı sıfatları siz ne hakla cami kürsüsünde kullanabilirsiniz? Siz ne hakla hutbede kullanabilirsiniz? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Bir de kullanılan ifadeye bak. Kadınlara, yani herhalde anladığımız kadarıyla örtünmeyen, açık giyinen, o açıklığın da ölçüsü belli değil. Yani Halil'e göre herhalde gözü dahil e, her yer kapalı olmalı ama e, o, o herhalde yani e, açık giyinmiş hanımefendileri kullandığı ifadeyle kasap dükkanına benziyor. Sokağa çıkıyoruz. Efendim diyor, et görmekten içimiz dışımız kıyıldı diyor. Yani açık giyinmiş hanımefendiler et diyor. Öyle diyor. Peki Halil, sen bu ifadeyi nereden aldın kardeşim? Söyler misin? Kur'an-ı Kerim'de sırf bu programa gelmezden önce örtünmeyle ilgili ayetleri tekrar kontrol ettim. Acaba dedim. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah yani e, kutsal kitabımızda bu yönde örtünmeyenlere dönük olarak bu yönde bir ifade var mı da Halil cesaretini buradan alıyor kardeşim? Bu yönde bir ifade var mı da Halil cesaretini buradan alıyor kardeşim? Nereden almış bu cesareti? Halil ne hakla örtünmeyen insanlara, örtünmeyen kadınlara ya da onun onun varsaydığı kadar örtünmeyen kadınlara et deme cesaretini nereden alıyor kardeşim? Onların gezdiği sokakları kasap dükkanına benzetme cesaretini nereden alıyor kardeşim? Bizim meclisimizden çıkan kanunlar zaten Halil'e bu hakkı vermiyor da. Acaba diyorum kendisine dayandırdığı ilahi mevzuatta bir yerde mi görmüş ki? Yani Kur'an kendisini Kur'an-ı Kerim'e mi referans veriyor ki bu ifadeyi kullanabiliyor? Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de açıkça ifade etmiş. Örtünmenin usulünü benzetmiş. Örtünmenin usulünü anlatmış. Böyle bir ifade yok kardeşim. Nereden buldun sen bunu? Ne hakla? Ne hakla herhangi bir kutsal metinde geçmeyen bir ifadeyi, herhangi bir kutsal metinde geçmeyen bir ifadeyi, sokakta insanın sarf ederken utanacağı bir ifadeyi sen minberde söyleyebiliyorsun. Yahut bir de şunu anlamak mümkün değil. Bu türden trolleşmiş din adamlarının din adı altında anlatacakları kadınlar dışında başka bir konu yok mudur? Niye dönüp dolaşıp konu kadınlara bağlanıyor? Yok mu başka bir konu kardeşim? Neden kadınlarla ilgili mevzularda bu kadar çok haşır neşir oluyorsunuz siz? Sen kamu görevlisisin. Sen kamu görevlisisin ve bu sözleri istersen kahvede söyleyebilirsin. Sokakta söyleyebilirsin. Bir kısım insanlar seni dinleyebilirler. Ama devletin Ee, bir kamu görevlisi olarak oturduğun koltukta se- senin gibi düşünmeyenlere, senin gibi inanmayanlara ve, ve kadınlara et diyerek, kasap dükkanı diyerek hakaret edemezsin. Yahu sana bunu zaten kanunlar vermiyor. Cenab-ı Allah hiç vermiyor. Sen kendini, sen bu cüreti nereden alıyorsun kardeşim? Diyanet İşleri Başkanı, Diyanet İşleri Başkanlığı bu türden kürsülerin, minberlerin, hepimizin ortak değeri Yüce İslam dininin bu şekilde YouTuber, YouTuber'ların bu şekilde sosyal medya trollerinin eline geçmesine artık dur demeli diye düşünüyorum.
Bak İsmail, Allah bazı insanların sözlerini bazı insanlara dinletir. O sözü benimsetir ve o insan o söz ile amel eder, yaşantısına katar. Şimdi seni dinleyen insanların bir kısmında ayet ilmi yok, hadis ilmi yok, fıkıh, tasavvuf ilmi hiç yok, hiç mi hiç dinden haberi yok ve senin söylemiş olduğun bu küfür, şirk, cahil konuşmalarından dolayı o kişi hayatına bunları katarsa, nakış yaparsa, uygularsa girdiği bütün günahlara sen ortaksın. O kişi de dinini, İslam'ını, diyanetini öğrenmediği için ayrıca günaha girecektir. Ve bilerek mi yapıyorsun, bilmeyerek mi yapıyorsun ama İslam'ın nurunu söndürmeye çalışıyorsun. Bu toprakları İslam'dan soğutuyorsun. Öncelikle yok dediğin ayeti kerimeden bir özür dile ve tövbe etmen gerekiyor senin İsmail Saymaz. Bak İsmail, Allahu Teala ayeti kerimede ne buyurmaktadır? Mümin kadınlara söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Dışarıda kalanlardan başka zihnetlerini göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine bağlasınlar. Cinselliklerinin farkında olmayan çocuklar dışında kimseye süslerini göstermesinler. Yürürken gizledikleri süsleri bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar. Ey müminler, hepiniz Allahu Teala'ya tövbe edin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Şimdi sana bu ayeti kerimenin tefsirini açıklayayım. İsmail Saymaz, iyi dinle. Kadınların iffetlerini korumaları, bunun için avret yerlerini örtmeleri ve zina etmemeleri emredildikten sonra ek olarak onlara istisna edilen kimselerden başkalarına zihnetlerini, buraya dikkat et İsmail Saymaz, dört kısma ayrılır burası. Bu, bu zinetin biri de vücut çıplaklığıdır ve bunları göstermemeleri ve başörtülerini yakaların üzerine bağlamaları yükümlülüğü getirilmiştir. İsmail Saymaz. Bugün ülkenin yaşadığı yıkımın, tahribatın sebebi olan dizi, medya ve cahil gazeteciler ve bu cahilleri takip eden Müslümanların basın destek ve kafa kalp ile bu cahillere destek vermesinden dolayı güzel ülkemin altına dinamit koydular. Ve her gün bu dinamitleri patlatıyorlar. Etek gitti, çarşaf gitti, başörtü gitti, göbek açıldı.
Tayt takıldı, göğüsler açıldı ve bunların karşısında övünen anneler ortaya çıktı. Utanmayan babalar ortaya çıktı. Soğan patates gibi soyunan kızlar ortaya çıktı. Bugün birçok ülkede ve toplumda ahlak estetik anlayışa tabi olmuştur. Yani sanat için, moda için soyunmak normalleşti. Başkalarının soyunması Müslümanların da biraz açılmalarını gerektirmez Müslüman kardeşlerim. İsmail Saymaz, beni anlıyorsun değil mi? Müslümanlar iffetini korumak için modanın değil Allahu Teala'nın emri olduğu için ilahi emre boyun eğmek zorundayız. İsmail, hani kapanmakla ilgili ayet hadis yoktu? İsmail Saymaz, bak iyi dinle. Hepsini kaynaklı ispatlı olarak söylüyorum. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır başka bir ayeti kerimede. Ey peygamber, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, dış giysilerini üzerlerine bürünsünler. Bu tanınıp rahatsız edilmemeleri için en uygun olanıdır. Allah ziyadesiyle bağışlayan çok esirgeyendir. Allahu Teala buyurmaktadır. İsmail, sana bu ayeti kerimenin tefsirini de okuyayım. Burada ise eza ve tacizlerin engellenmesi gayesiyle dışarı çıkarken kadınların dış giysi kullanmaları istenmektedir. Hemen hemen bütün tefsirlerin tarihe dayanarak verdiği ortak bilgiye göre Medine evleri dar ve tuvaletsiz idi. Tuvalet yok, tuvalet yoktu o evlerde. Kadınlar ihtiyaçlarını gidermek için geceleri evlerden dışarı çıkar, biraz uzaklaşarak ihtiyaçlarını görürler, ihtiyaçlarını giderirlerdi. Bu durumu fırsat bilen bazı münafıklar, sapıklar kendilerini bilmezler, uygun yerlerde durur, kadınları sözlü, gözlü ve elle tacizde bulunurlar. Yakalandıkları zaman da derlerdi ki biz onları cariye zandık derlerdi. Şimdi acaba günümüzün genç kızları neden soyundular, çırılçıplak geziyorlar? Sokaklarda bunların zarar görmemesi için hocalar örtünün diyor. Çırılçıplak gezmeyin, kapanın diyor. Sen oradan çıkmışsın, ayet, hadise karşı konuşuyorsun İsmail. Aklını başına al. Seni cüzdan ile iyi besliyorlar. Çok belli İsmail. Bunlar hocalara karşı çıkarak kadını tahrip ediyorlar. Kadının örtünmesiyle kadınlık şahsiyeti korunmaktadır. Kadın örtüsüyle karşısındakilere bir nezaket, zarafet hissi vermektedir. Aksi halde kadın tesettürden uzaklaşarak kendisini topluma bir nevi deşifre ettiğinde nezaket ve zarafeti zedelenmiş olur. Ve bazı köpek nefisli insanların havlamalarına, ısırmalarına maruz kalır. Böylece nefsani arzuları tahrik eden bir şehvet vasıtası maddesi haline getirilmiş olur. Bu ise kadının, bayanın şahsiyet ve haysiyetini ayaklar altına alarak annelik vakarını, kadınlık duygusunu zaafa uğratır ve perişan eder, alt üst eder, tahrip eder.
Kadının cazibesi tesettür emriyle yalnız kocasına tahsis edilmiştir İsmail. Çünkü kadın ve erkek arasında neslin devamı için birbirlerine karşı değişmez bir fıtri temahül mevcuttur. Tesettür emrine riayet edilmediği takdirde bu meyil insanı ilahi hudutları çiğnemek gibi felaketlere duçar eder. Bu ise toplumda ahlaki çöküntüye, zinanın çoğalmasına, evliliklerin azalmasına, boşanmaların artmasına, aile yapısının dağılmasına sebep olur. İsmail, bir daha ilmin olmadığı konulara girme. İsmail bak sana son bir hadis okuyayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Elbisesini evinin haricinde bir yerde çıkaran, yani tesettüre dikkat etmeyen her kadın mutlaka Allah ile kendi arasındaki perdeyi yırtmış olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Ne demek yani kardeşlerim bu? Bayanın edebi hayası gitti mi Allah korusun din gider, iman gider. Çocuğunu aynı istikamette dinsiz imansız yetiştirir. Ve kıyametin kopması da zikirsiz, abdestsiz, imansız bir toplumun çoğalmasıyla meydana gelecektir. Aslında sizler kıyametin kopmasına vesile oluyorsunuz. Kıyamet alametinin ta kendisi sizsiniz İsmail Saymaz. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.